Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Ben Murat Hoca. Mayıs ayı ikinci çalışma soruları yayımlandı. Hepinizin malumu. Bu çalışma sorularının içerisindeki Türkçe sorularını beraber çözeceğiz. Bu dersimizde Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı kitapçıktaki Türkçe sorularını çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar varsa yöntemler ve püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Evet, birinci soru bakalım bizden ne istemiş? Aşağıdaki anlatılanların hangisinde kahraman olağanüstü özellikler göstermektedir diyor. Kahramanda olağanüstü özellikler arayacağız. Bu bir. İkincisi, şıklara baktığınızda şıklar uzun. Bu tür sorularda birbirinden de ayrı şıklar olduğu için, anlamca bağlı olmadıkları için D'den başlamak her zaman bir seçenek olsun. Çünkü bu sorularda genelde öğrenciye okutma derdi vardır. Belirgin basit bir soru olarak gördüğünüzde ama aynı zamanda da uzun soru gördüğünüzde şıklarda son şıkta ya da ondan önceki şıkta olma ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Bakın biz öyle yapalım bu sefer. D'den başlayalım. Ahmet bir fabrika işçisiydi. Burada olağanüstülük yok. Her gün sabah işine gider, akşam saatlerinde de evine dönerdi. Sıradan bir hayatı vardı. Ancak bir gün Ahmet penceresinin önündeki ağacın dalına yaralı bir kuş kondu. Kuş uçamıyordu. Ahmet bunu fark edince elini uzatıp kuşu aldı. Onun yarasını sardı, onu besledi, iyileştirdikten sonra bir ağacın dalına bıraktı. Burada kahramanda herhangi bir olağanüstülük görmüyoruz. C'ye bakalım. Akkübek oğlu Alpamış'a daha bir günlükken yürümüş, ikinci gün sokağa çıkıp dediği anda biz burada olağanüstülüğü gördük, cevabı da bulmuş olduk. Yani baktığınız zaman okutmaya yönelik bir soru olarak görüyoruz bunu. Sondan başlamak bize zaman kazandırabilir. Diğerlerine de bakalım çünkü derdimiz soru çözmek değil, öğretebilmek. Cimri bir adam bir çuval altını kuytu bir yere gömmüş ama her gün dayanamayıp altınlarını kontrol ediyormuş. Bir gün onu gören bir adam altınları bulunduğu yerden çıkarmış ve çuvalın içine taş koymuş. Ertesi gün altınlarına bakmaya gelen cimri adamın yaşadığı şaşkınlığı saklandığı yerden görünce şunları söylemiş. Kullanmadıktan sonra ha taş ha altın ne fark eder? Herhangi bir olağanüstülük yok. Bir zamanlar çok uzaklardaki bir ülkede bir köy vardı. Bu köyde Mehmet isimli bir çiftçi yaşardı. Mehmet'in en önemli özelliği başı sıkışan herkesin imdadına yetişmesi, dara düşenlere elinden geldiğince destek olmasıydı. Bu nedenle köyde ona hayırsever, hayırsever Mehmet derlerdi. Burada da kahramanda olağanüstü bir özellik görmüyoruz. Aklınıza şu takılabilir. Hocam çok uzaklarda bir ülkede diyor bir köy vardı. Çok uzaklarda bir ülke olabilir, orada bir köy olabilir. Burada olağanüstülük yok. Velev ki olağanüstülük olsaydı soruda sana özellikle kahramanda olağanüstülük dediği için yine cevabımız net bir şekilde C olacaktı. Geri kalanını okumadık. İlk cümleden bize olağanüstülüğü vermişti. Hemen ikinci soruya geçelim.
Geldik ikinci soruya, bir grafik var. Gördüğünüz gibi bununla ilgili bir yorum sorusu olacak. Aşağıdaki grafikte bir çiftçinin iki bin on dokuz yılında elde ettiği kazancın ürün cinsinden dağılımı verilmiş. Ürünler neler? Zeytin, üzüm, pamuk, incir ve kestane. Bakalım bir sonraki yıl ürünlerin kazanç içindeki payı şöyle değişmiştir diyor. Yani bir sonraki yılla ilgili bir karşılaştırma yapmamız isteniyor. Bakalım. Pamuğun payı artmıştır. Pamuk buraya baktığımızda yüzde on beş görüyoruz. Aşağıda yüzde on beş ve aşağısını eleyeceğiz. A olabilir yüzde on altı çünkü, B olabilir yüzde on yedi. Burada gördüğümüz gibi C'de yüzde on beş kalmış, hemen eliyoruz. Burada D'de yüzde on dokuz olduğunu gördük. Bunu da bırakıyoruz. Devam edelim. Üzümün payı azalmıştır. Üzüm ne kadarmış hemen bakalım. yüzde otuz. yüzde otuzun altına düşmesi lazım azalmış olması için. Burada yüzde otuz biri gördük. Gördüğünüz gibi bunu eledik. Buraya baktığımızda yüzde yirmi dokuz olabilir. Buraya bakacağız, yüzde yirmi yedi olabilir. Yani cevabı son öncül verecek. İncirin paydaki sırası değişmiştir diyor. İncir burada kaçıncı sırada baktığınız zaman sondan birinci, yani sonun bir üstünde. O zaman yerinin değişmiş olması lazım. Bakın B de aynı yerde duruyor. Yani sondan bir üstte duruyor. Buraya baktığımızda ise incir sonuncu sıraya gelmiş. Demek ki cevabımız da Denizli olacakmış. Gördüğünüz gibi basit bir soru. Dikkat etmek lazım. Diyelim ve gelelim üçüncü soruya. Almak sözcüğünün aşağıdaki anlamlarından hangisi bu cümlelerdeki kullanımların herhangi biriyle örtüşmez? Bakalım almak hangisiyle kullanılmış? Önce cümleleri okuyalım. Çocuklar için kırtasiyeden birkaç hikaye kitabı aldım. Burada ne var? Alışveriş var. Satın almak diyebilirsiniz buna. Devam edelim. Bu kavanoz ancak bir kilo turşu alır. İçine sığmak var burada, dikkat ederseniz. Sığmak diyelim, böyle kısaca yazalım. Karyolanın altını süpürge ile al dediğinde de burada da işin aslında temizlemek işi olduğunu anlayabiliriz. Şimdi aşağıda bunları eleyelim. Temizlemeyi bulduk mu? Bulduk. Birlikte götürmek bulmadık. C'ye bakıyoruz. Satın almak var mı? Satın almayı ilk öncülde görmüştük, eledik. İçine sığmak var mı? Gördüğünüz gibi ikinci öncülde de anlam buydu. Cevabımız B, net bir şekilde ortada işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Bu cümlelerde gezmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Dikkat edelim, bu tür sorularda çok küçük ayrıntılar cevabı etkileyebilir. Çünkü bir tanesini farklı saymazsanız cevabınız yanlış olacak. Çocuklar bütün gün parkta gezmek istedi. Şimdi buradaki gezmek ne demek onu anlayalım. Park dediğine göre özellikle vurgulanmış. Dikkat ederseniz burada parkta oyun oynamak olarak bunu değerlendirebiliriz. Bu bir. Tedaviden üç ay sonra yavaş yavaş gezmeye başladı. Şimdi buradaki kasıt ne? Bunu şöyle söyleseydim daha net olabilirdi. Tedaviden sonra evde yavaş yavaş gezmeye başladı. Buradaki kasıt o zaman ne olurdu gezmek? Yavaş yavaş ayağa kalktı. Yani yürümeye başladı diyebilirdik. O zaman yürümek olarak ya da ayağa kalkmak olarak bunu değerlendirebiliriz. Bu kitap burada ne geziyor? Burada ne işi var diyebilirsin. Ne işi varla da bunu anlamca karşılayabilirsin. Dolayısıyla üçüncü farklı anlam olarak karşımızda.
Geçen yaz tüm Ege'yi gezdik dediğinde buraya dikkat şimdi. Ege'yi gezdik, dolaştık mı? Burada kasıt nedir? Aslında seyahattir. Yani Ege'nin her yöresini gezmişler. Oralarda seyahat etmişler. Yer değiştirmişler. Dolayısıyla buradan da seyahat anlamını çıkarabiliriz. Bu da farklı diğer anlamımız oldu. İş güvenliği tedbirlerini kontrol etmek üzere birkaç fabrika gezdik. Dikkat ederseniz buradaki gezmek, evet baktığınızda fiziksel olarak birkaç fabrikaya gitmek olarak değerlendirebilirsiniz. Ama burada anlatmak istediği aslında bir kontroldür. Yani birkaç fabrikada ne yapılmış? Kontrol yapılmış. Gezdikten kasıt burada özellikle o. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? beş tane farklı anlam olarak Denizli olabilecek. Küçük farklılıklar bu tür sorularda cevabı etkileyebilir. Hatırlatalım ve gelelim beşinci soruya. Aşağıdaki sorulardan hangisinin yukarıda verilen cümlelerde cevabı yoktur? Hemen sorulara mı bakalım yoksa cevaplara mı bakalım dediğinizde dikkat edeceğiniz iş aslında cevaplardan başlayabileceğiniz. Orada size ilk cümleler soruları verecek. Hatta cevaptaki soruya bakıp, daha doğrusu cevaptaki cümleye bakıp aşağıdan soruyu eleyebiliriz. Çocukluğumun en unutulmaz iki kitabı dediği anda aşağıdaki sorularda ne olabilir? Bu tür sorularda bunu hatırlatalım arkadaşlar. İlk cümle, ilk kelimeler sorunun ne sorusu olduğunu ya da sorunun ne olduğunu bize gösterebilen en önemli işaretçilerdir. Çocukluğumun en unutulmaz iki kitabı. O zaman hem çocukluk hem de unutulmaz iki kitabı arayacağız. Baktığınız zaman şıklarda C'de çocukluğunuzda okuyup da unutamadığınız dediği anda bak hem çocukluk hem unutulmaz kitap veya kitaplar hangileridir? İki kitap dedi, kitaplarla eşleştirirsin. Çocukluk dedi, burada var. Unutulmaz dedi, unutmadığınız eşleştirebilirsin. Dolayısıyla bu sorunun cevabı vardır diyebiliriz ve buradan ne yaparız? Bu şıkkı öncülü eleriz. İkincisine gelelim. Ülkemizin ünlü romancılarından Yaşar Kemal'in İnce Mehmet kitap dizisi beni çok etkilemiştir. İşte burada mesele etkilemeye geldi. O zaman burada soru ne olabilir? Etkilendiğiniz bir eser var mı? Hemen bakalım. Hayatınızda iz bırakan kitaplar nelerdir dediğinde burada iz bırakmakla etkilemeyi eşleştirebiliriz. Hayatınızda iz bırakan kitaplar nelerdir olarak da cevap olarak bunu İnce Mehmet kitap dizisi dediğinde de birden fazla kitap olarak burada eşleştirme yapabilir. Bunu da eleriz. Diğerine gelelim. Bunu da eledik. İlgilendiğim alanlara göre başucu kitabım değişir. Soruda ne olacak? Başucu kitabınız var mı olacak? Mes- misal ya da nelerdir gibi bir soru olacak. Hemen B ve D'ye baktığımızda başucu kitabınızı burada görüyoruz. Ya da kitaplarınızı söyleyebilir misiniz? İlgilendiğim alanlara göre başucu kitabım değişir. Yani birden fazla olabilir. Buradan da bunu çıkarabiliriz. Cevabımız ne olacak? Unutamadığınız bir kitap cümlesi söyleyebilir misiniz? Zaten yukarıda buna yönelik bir cümle görmediğimizi hatırlatalım. Cevabımız B olacak. İşaretleyelim ve diğer soruya.
Geldik altıncı soruya, bakalım ne istemiş? Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Cümle cümle bakacaksınız. Önce şıkka bakın, sonra cümleye bakın. Sakın yukarıdan aşağıya gitmeyin. Kafanız karışabilir. Ne aradığınızı bilmeden metni okumayın. Birinci cümlede eş anlamlı sözcükler kullanılmıştır diyor, bakalım. Bir şair olarak ben gerçek hayatın fotoğrafını çekmem, resmini yaparım. Fotoğraf çekmek ve resim yapmak arasında düşünebilirsiniz ama ikisi hem teknik olarak hem de anlam olarak birbirinden farklı sözcüklerdir ki farklı eylemlerdir aynı zamanda, bunu eledik. İkiye baktık. İkinci cümlede mecaza dayalı bir ifade bulunmaktadır. Hemen okuyalım. Gözlerimle gördüklerimi, kulaklarımla duyduklarımı kalp süzgecimden geçiririm dediği anda burada süzgeç kelimesine mecaz bir anlam, soyut bir anlam yüklendiğini görebilmekteyiz. Yani kendi yorumumu katarım diyebiliriz bunun açıklamasına. Yani cevabımızı bulduk, mecaz anlam var burada diyebiliriz. Üçe bakalım, tabii biz cevabı bulduk, geçmeyelim. Aklım boş boş durur ne demiş üç için? Üçüncü cümlede öneri anlamı vardır. Aklım boş boş durur sanmayın sakın. Herhangi bir tavsiye yok. Dördüncü cümlede amaç sonuç ilgisi kurulmuştur. Süzülenlere onunla şekil verebildiğim için beni tanıyorsunuz dediğinde burada ne var arkadaşlar? Bir önceki cümledeki akıldan bahsediyor. Onunla şekil verebildiğim için beni tanıyorsunuz. Burada bir amaç yok. Burada aksine tanımak gerçekleşmiş, tanımak eylemi var. Neden tanıyorsunuz sorusuna cevap vardır. Yani neden sonuç cümlesidir. Amaç sonuç cümlesi değildir. Dolayısıyla bunu da ne yaparız? Eleriz. Cevabımızın B olduğunu netleştiririz. Ve diğer soruya geçeriz. Geldik yedinci soruya, bakalım ne istemiş bizden. Bu görselde Kutadgu Bilig ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Ne arayacağınızı bilerek metne bakmanız daha doğru olacağı için mutlaka şıklara göz gezdirin. Hangi hükümdara sunulduğu, içeriğinin nasıl oluşturulduğu, ne, buraya dikkat, içeriğinin ne olduğu demiyor bakın, nasıl oluşturulduğu, ne zaman kaleme alındığı, zaman arayacağız, yazılış amacının ne olduğu. Şimdi bakın burada bir püf noktası, zaman arayacağınız için şöyle bir göz gezdirdiğinizde metnin tamamında zamanla ilgili herhangi bir ibare var mı yok mu bakabilirsiniz. Çünkü dışarıdan görebileceğiniz, okumadan görebileceğiniz bir şeydir bu dedik. Baktığınız zaman herhangi bir sayı, herhangi bir veri görmüyorsunuz. Aslında cevap size kendini biraz göstermiş oldu. Ama biz diğerlerini bulalım. Kim yazmış? Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış. Orta taraf biliyor musunuz? Zaten ona bakmıyoruz. Devam edelim. Doğu Karahanlı Hakanı Tabgaç Buğra Han'a takdim edilmiştir. Hangi hükümdara sunulduğunu buradan öğrendik. Eser insana her iki dünyada saadete erişmek için izlemesi gereken yolları göstermek için yazılmıştır. Amacını da öğrendik. Dolayısıyla D'yi de eleyebiliriz. Devam edelim. Eserde ideal insanın ve devletin nasıl olması gerektiği, yöneten ve yöneticilerin görevleri anlatılır. Bakın bu ne anlatıyor sorusuna cevaptır. Ama nasıl oluştuğuna cevap yok burada. Dolayısıyla bunu da geçiyoruz. Dört kahramanın konuşmaları üzerinden hikaye okuyucuya pek çok konuda nasihat vermektedir dediğinde nasıl anlatılıyor bu içerik? Dört kahramanın konuşmaları üzerinden içeriğinin nasıl oluştuğunu da buradan çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi tarih, herhangi bir tarih verilmemiş. Ne zaman yazıldığına dair bir bilgi bulamıyoruz. Dolayısıyla da cevabımızın C olduğunu bu şekilde de kanıtlamış oluruz. Gelelim Sekizinci soruya. Ne istemiş? Bu parçadan yargılardan hangileri çıkarılabilir? Nelermiş bu yargılar? Mizah ve ciddiyeti bir arada verebilen yazarların sayısı azdır. İyi bir anlatım zayıf bir konuyu bile güzelleştirebilir. Kitap yazımında araştırma, planlama, düşünme, kaydetme gibi süreçler vardır. Süreçleri göreceğiz. Burada mizah ve ciddiyet bir arada verebilen yazarları göreceğiz. İyi anlatımla konu arasındaki ilişkiyi göreceğiz. Hemen bakalım. Bu kitapta mizah ve ciddiyet iç içe geçmiş durumda. Böyle yazan yazarların sayısı bir elin parmağını geçmez dediği anda bir olacak. O zaman birin olmadığı seçenekleri ne yapabilirsin? Eleyebilirsin hemen. Elemek önemli bir yol, burada hatırlatalım. Zor konuları eğlenceli bir dille anlatmak kolay değil. Bu kitabın yazarı, kitaplarımı yazarken epey düşünüyorum. Plan yapıyorum, incelemelerde bulunup notlar alıyorum. Yazma aşamasındayken de yeni konular ekliyorum diyor dediğinde süreç anlatılmış gördüğünüz gibi. Kitaplarda konu mühimdir ama kitap sadece konudan ibaret değildir. Anlatım tarzı en kötü konuyu bile altın tepside sundurur bize dediği anda iyi bir anlatım zayıf bir konuyu güçlendirebilir. Aynı zamanda süreçten de bahsettiğini görmüştük bir önceki cümlede. Dolayısıyla cevabımızın bir, iki, üç olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız Denizli olacak. Burada arkadaşlar süreci gördünüz. Burada da süreç var. Burada anlatımla alakalı cümle burada. Birinci cümlede, daha doğrusu birinci öncülde burada görüyorsunuz. İkinci cümlede cevabını bulabiliriz. Cevabımız Denizli olacak. Geçeceğiz diğer soruya. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Bakalım ne istemiş? Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yakınılmıştır? Dikkat edelim. Şikayet edilmiştir. Şikayet edilen konuyu bulmalıyız. Okumaya yeni başlayanlar için yazılan kitaplara ne yazık ki edebi eser gözüyle bakılmıyor. Burası önemli. Bu kitaplar çoğunlukla çocukluk çocukların okumayı öğrenmeleri için hazırlanmış didaktik kitaplar olarak bakılıyor. Oysa dil gelişimi dediğimiz kavram daha anne karnında başlar ve okudukça gelişir. İşte bu nedenle dediği anda bakın burası önemli. Burada asıl söylemek istediğini söyleyecek demektir. Çocuklar için ele alınan ilk okuma eserlerinin bile, bile diyor bakın bu da önemli. Yazıldığı dilin inceliklerine sahip olması gerekir. Yani diğer edebi eser olarak gördükleriniz nasıl inceliklere sahip oluyorsa bunlar da ilk okuma eserleri olarak bunlar bile yazıldığı dilin inceliklerine sahip olmalı. O zaman bu şikayet edilen demek ki değiller ki bunu söylüyor diyebiliriz. Çocuklar için yazılan eserlerde pek çok dil hatasının bulunmasından, hatadan bahsedilmiyor. Dikkat ederseniz dilin inceliklerine sahip olması diyor. Hata ayrıdır, incelik ayrıdır. Okuma öğretiminde kullanılan kitapların dilin zenginliklerinden, inceliklerle burada eşleştirebiliriz zenginliği. Zenginliklerinden yoksun olmaması, inceliklerine sahip olması. Dolayısıyla bu çıkarımı yapabiliriz. Yani yukarıda bundan yakındığını söyleyebiliriz. Çocuklara okuma alışkanlığının kazandırılmasında yetişkinlerin yetişkinleri söyledik. Geçiyoruz hemen çünkü yetişkinlerden bahsedilmedi. Okumayı öğrenme sürecinde çocuklara yeteri kadar kitap okumamasından, kitapların nicelik sayısından bahsedilmediği için cevabımız B olacak. Bakın Açık bir şekilde belki vermemiş burada yakındığı şeyi ama buradan son cümleden işte bu nedenle diyerek demek ki değil ki bu nedenle sahip olmalılar manasını çıkarabiliriz diyelim ve diğer soruya geçelim. Geldik onuncu soruya. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşula bağlılık anlamı vardır? Koşul sonuç cümlesi. Eğer biliyorsanız ne olduğunu öncüle bakmadan da çözebilirsiniz diyelim. Ama biz bakalım öncüle çünkü burada amacımız öğretmek. Bir eylemin veya durumun gerçekleşmesinin başka bir yargı veya durumun gerçekleşmesine bağlandığı cümlelerde koşula bağlılık söz konusudur. İşin bu noktaya gelmesi hepimizi sevindirdi. Koşul yok. Her gün yürüyüş yap ki formunu koruyasın. Formunu korumasının şartı ne? Her gün yürüyüş yapması. Dolayısıyla burada koşul sonucu gördük. Dün heyecandan yerimde duramıyordum dediğinde burada yerinde duramamasının nedeni var. Neden sonuç? Arkadaşlarımı görmek için eski sokağımıza gittim. Amacıyla gitmiş. Dolayısıyla burada da amaç sonuç cümlesi var diyebiliriz. Yani cevabımız B olacak ve diğer soruya geçeceğiz. Geldik on birinci soruya. Bu açıklamaya göre nokta nokta dışarı çıktım cümlesinin başına aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilirse neden sonuç ilgisi kurulmuş olur? Öncüle bakabilirsiniz. Neden sonucu açıklıyor olacak. Bakalım dışarı çıktım sor. Neden çıktım? Marketten ekmek almak için. Şimdi dikkat edersen almak için dediği için burada daha gerçekleşmemiş bu eylem. Dolayısıyla hala planda, tasarıda olduğu için bu bir amaçtır. Amacıyla çıktım. Neden çıktın dışarı? Arkadaşlarımla buluşayım diye. Buluştu mu da? Hayır. Gerçekleşmediği için hala amaç aşamasındadır. Dolayısıyla bunu da amaç olarak, yani ne amacıyla çıktın? Arkadaşlarımla buluşmak amacıyla. Temiz hava almak üzere. Daha temiz havayı aldın mı? Almadın. Amacın bu mu? Evet. Amacın buysa o zaman bu da amaç sonuç cümlesi olarak karşımızdadır. Canım çok sıkıldı. Canının sıkılması gerçekleşti mi? Evet. Dışarı çıktın mı? Evet. Neden çıktın diye sorabilirsin. Nedenin ne? Canının sıkılması. Bakın burada önemli olan birinin tasarıda kalması, yani planda kalması, amaçta kalması, diğerinin de neden olarak gerçekleşmiş olması. Bu bize neden sonuç cümlesini verecek. Cevabımız Denizli olacak diyelim ve geçelim on ikinci soruya. Cümlelerin hangisinde ara söz kullanılmıştır? Yine öncülden bakabilirsiniz. Açıklamadan biz direkt şıklara bakalım. Sokaklardaki tabelalarda yabancı kökenli kelimelere öyle çok rast geliniyor ki sanırım artık alıştık varlıklarına. Burada da yok. Alışmak değil midir zaten en büyük tehlike? Geçtik. Ancak aramızda bu tehlikeyi fark edenler duyarlı vatandaşlarımız dediği anda bakın virgülle ayrılmış bir ara söz gördük. Yok değil dedi. O zaman ara söz nerede? Dördüncü cümlede basit bir soru oldu bu. Diyelim ve geçelim on üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu anlamlardan herhangi birini içermez? Hangi anlamlar? Yakınmak. Yakınmak neydi? Şikayet etmekti. Sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek.
Kanıksamak, çok tekrarlama sebebiyle etkilenmez olmak, alışmakta diyebilirsiniz. Eleştirmek, bir düşünceyi, bir eseri, bir yargıyı inceleyerek onun doğruluk veya yanlışlığını ortaya çıkarmak ve gerçek değerini belirlemek. Bu soruda dikkat edeceğiniz bir husustan bahsedeceğim. Hemen bakalım. Yaptığı güzel işlerle adından söz ettirmeyi başardı. Buraya küçük bir işaret koyalım. Yazar başarılı betimlemeleriyle okuyucuya olayı adeta yaşatıyor dedi. Baktığınız zaman bir eseri, bir yargıyı diye burada bunu eşleştirebiliriz. Yazarın eseri hakkında bir değerlendirme, bir eleştiri yapılmıştır. Olumlu olumsuz fark etmez. Dolayısıyla bunu eleyebiliriz. Bu bir. İkincisine gelelim. Telefonda yüksek sesle konuşmana, konuşmasına hepimiz alıştık. Yani bunu kanıksadık, alıştık. Dolayısıyla bu da elenebilir. İkinci öncülü çıkarmaktadır. Eleştirmeyi de görmüştük. Bazıları maalesef hala durumun ciddiyetini kavramış değil. Bu da bazılarından yakınmak olarak karşımızda. Yani cevap olarak karşımıza A kalıyor. Ancak burada küçük bir noktadan bahsetmek istiyorum. Yaptığı güzel işlere, e, işlerle adından söz ettirmeyi başardı da aslında bir yerde bir eleştiridir, bir değerlendirmedir aynı zamanda. Dolayısıyla buradan da bunu çıkarabilirsiniz. Ama sınavda böyle bir soruyla karşılaşsaydınız ne yapacaktınız? Burada mutlaka ama mutlaka öncül belirleyici olacak. Dikkat ederseniz bir düşünceyi, bir eseri, bir yargıyı inceleyerek demiş. O yüzden burada direkt olarak bunu karşılayan şık B şıkkıdır. Yani eleştiri cümlesidir deseydi belki düşünebilirdik ama karşımızda sadece A kaldığı için bu soruda cevap olarak A'yı işaretleyeceğiz. Burada da bir değerlendirme, bir eleştiri var olarak değerlendirebilirsiniz ama öncülde verilen B'dedir diyelim. Bu küçük hatırlatmayı da yapmış olarak diğer soruya geçelim. Geldik on dördüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söyleme, söylenemez? Yine bir, iki, üç verilmiş. İstediğinizi yapabilirsiniz ama sondan başlamak size her zaman zaman kazandırabilir. Bunu hatırlatalım. Gösterelim nasıl yapacağımızı. Dördüncü cümlede benzetme söz konusudur. Bakalım, neşeli bir yüz, güneşli bir hava gibidir dediği anda benzetmeyi gördük, eledik. Üçüncü cümlede örnekleme vardır. Bakalım örnek var mı? Neşe, huzur ve sükunun da vaktidir dediğinde burada bir örnek görmüyoruz. Bu işareti buraya koyalım. Diğerlerine bakalım. İkinci cümlede kişileştirmeye başvurulmuştur. Bakıyoruz, ihtiyar tabiat baharda gençleşir dediği anda burada kişileştirmeyi görebiliyoruz. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Neşe de bahar gibi yeni bir doğuşu ve taze bir oluşum müjdeler. Burada neşe ve bahar arasında bir karşılaştırma var. Dolayısıyla cevap olarak zaten karşımızda ne vardı? C vardı. Gördüğünüz gibi sondan başladığınızda cevaba ulaşmanız daha kısa sürdü. Ama baştan da başlayarak sağlam adımlarla da gidebilirsiniz. Bu sadece böyle yetenek kazandığınızda çok hızlı çözmek istediğinizde yapabileceğiniz Uygulayabileceğiniz bir yöntem olarak aklınızda bulunsun. Şunu hatırlatalım. Örnekleme vardır dediğinde neşe, huzur ve sükunun da vaktidir dediğinde burada örnek yok arkadaşlar. Yeniden canlanır. Evet, neşenin vaktidir, huzurun vaktidir, sükunun vaktidir. Yani bir şeye örnek olarak verilmemiş diyelim ve devam edelim on beşinci soruyla. Ne istemiş bizden? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluşum biçimine göre diğerlerinden farklı bir ikileme kullanılmıştır? Öncüle de bakabilirsiniz. Direkt siz de cevaptan, şıklardan cevabı bulabilirsiniz. Bir süre sonra yanıma akpak gördün. Aşağı yukarı, düşe kalka, terzi iyi kötü dediği anda iyi kötü de karşıtlık, düşe kalkada karşıtlık, aşağı yukarıda karşıtlık. Akpak'a geldiğimiz zaman ise böyle bir şey görmüyoruz. Dolayısıyla farklı. Peki akpaktaki ne? Akpak'a baktığınızda ak bir anlamda, pak bir anlamda. Ak beyazdır ancak mecaz olarak akın temiz anlamı da vardır mecaz anlamı olarak. Pak zaten temiz demek. Dolayısıyla anlamca birbirine yakın kelimeler olarak düşünebiliriz. Evet, geldik on altıncı ve son soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanım alanlarından herhangi birinin örneği yoktur diyor. Bakalım. Tırnak içerisinde alınmış alıntı cümlelerin sonunda kullanılır. Bakacağız. Tırnak işaretinin görevinde kullanılmış demek ki. Cümlede ara söz ve ara cümle sıralı cümlelere ayırmak için. Okuyoruz. Sessizce kapıyı açtı. Olacakları düşünmeden gitti dediğinde iki yüklemi gördük. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılmış. Ceren'in arabasını park yerinden alması gerekir dediğinde burada bir sıkıntı var. Bu bize verilen öncüllerden değil. Dolayısıyla cevabı bulmuş oluyoruz. Diğerlerine bakalım, sonra B'yi açıklayalım. İstanbul eşi benzeri olmayan şehir dediği anda ara sözü gördük, eledik. Yoğun kar yağışı nedeniyle bazı yollar kapanmış dedi, alıntıyı da gördük, bunu da eledik. Gördüğünüz gibi burada ne olduğunu bilmeseniz de diğerlerini bularak cevaba ulaşabilirsiniz. Bu bir. İkincisi ise burada ne var? Burada bir anlam karmaşasını engellemek için virgül kullanımı var. Ceren'in arabasını tamlamasının önünü kesmek için buraya virgül kullanılmış. Neden? Virgül kullanılmasaydı Ceren'in arabasını park yerinden alması gerekir. Kimin alması gerekir anlamı çıkabilirdi burada. Onun Ceren'in arabasını park yerinden alması anlamı çıkabilirdi. Dolayısıyla bu anlamın önünü kesmek için Ceren'in, burada araba yine Ceren'indir arkadaşlar, kendi arabasını park yerinden alması gerek anlamı çıkmak. Anlam karmaşasının önünü kesmek için virgül kullanılmıştır burada diyebiliriz ve son soruyu da böyle çözmüş oluruz. Umarım sizin için faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Yeni derslerimizde, yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Diğer soruları da beraber çözeceğimizi buradan hatırlatalım. Bir önceki aydaki çalışma sorularının da kanalımızda mevcut olduğunu söylemiş olalım. Küçük bir hatırlatma daha. Destek olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım.